Ben ne yapacağım, bu nasıl bir soru? Birkaç ayımızı artık T Y T Fen'e mi ayıracağız? Sınavdan önceki haftalarda devamlı olarak. Merhaba arkadaşlar, duoBoun'a hoş geldiniz. Ben Özgür. Ee, sayısalcılar hariç eşit ağırlıkçılar, sözelciler, dilciler olarak e, en zorlandığımız T Y T bölümü sanırım T Y T Fen'dir. Benim hepimizin korkulu rüyası neredeyse. Ben de çok zorlanıyordum T Y T Fen'de. Ve bu videoda size kendim e, bir eşit ağırlıkçı olarak nasıl e, T Y T Fen sorununu çözdüm ve size ne aktarabilirim bu konuda. Onları derledim. Bunları bir video yapayım dedim. E, bu videoda bölümlere ayırmış olacağım videoyu. E, her net aralığı için yani hepinize uygun bir bölüm olacak videoda. Sizden istediğim e, başladığınız bölümü izledikten sonra videoyu bitirmemeniz. Çünkü e, bir sonraki bölüme geçtiğinizde netleriniz arttığında ondan sonraki bölüm size lazım olacak bu sefer. O yüzden videonun tamamını izleyip genel bir T Y T Fen için yol haritası edinebilirsiniz kendinize. E, bu videoda bir yol haritası e, şeklinde olacak aslında. Yavaştan bölümlere geçebilirim. İlk bölümümüz sıfır ve beş net arası. sıfır ve beş net arasında yapıyorsanız T Y T Fen'de ya çok korkuyorsunuzdur, hiç bakmıyorsunuzdur sorulara ya da neredeyse hiç bilginiz yoktur. Ee, bunun için şöyle bir çözüm önerim var benim. Zaten sınava çok az bir süre kaldı. Ee, yaklaşık yetmiş beş seksen gün kadar bir süre var. Ee, bu sürede tüm konuları öğrenmemiz artık pek mümkün değil. Ee, yapmamız gereken şu: belli başlı konular var. Neredeyse her denemede, hemen hemen her denemede çıkan, e, her dersten konular var. Ve bunlar bence öğrenmesi basit konular. E, bu konuları öğrenip üstüne gidip soru bankaları olsun, ne bileyim fasiküller olsun, bunlarla bu konuların üstüne gidip daha sonra bu konularda kendinizi geliştirmeniz. Denemelerde de yapacak hale getirmeniz kendinizi. E, her ders için birkaç konu derledim ben. Fizikten başlayabilirim. Fizik için e, üç tane konum var. Birincisi fizik bilimine giriş. E, ikincisi kuvvet ve hareket. Üçüncüsü de madde ve özellikleri. E, bu konular e, yani fizik bildiğim, siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Diğer derslerden biraz daha zor. Kimya ve biyolojiye göre e, benim en azından kendi açımdan konuşayım. Öğrenmem daha zor oluyordu. Daha, daha az netler yapıyordum kimya ve biyolojiye göre. Ama bir şekilde çözdüm işin sonunda. E, ve ilk başlayacağınız konuların bunlar olması sizin hem fiziğe olan korkunuzu biraz azaltması açısından hem de genel e, T Y T Fen denemesine girdiğinizde yapabilecek birkaç soru bulduğunuzda moralinizin artması açısından faydalı olacaktır. E, fizik için diyeceklerim bu kadar. Kimyaya geçebilirim ben. Kimya için de yine üç tane konum var. E, birincisi kimya her yerde. İşte bu tabelalar vesaire olsun, bu e, laboratuvar şeyleri, tabelaları, uyarıları vesaire onlar olsun. Neredeyse her denemede çıkıyor ve yani ezberlemesi de çok uzun sürmez. Böyle otursanız bir yirmi yirmi beş dakikanızı verseniz hemen konuya hakim olabilirsiniz. O açıdan bu konuyu gerçekten bilmenizi öneriyorum. İkinci bir konu kimya bilimi. Son olarak da atom ve yapısı. Bunlar da diğer konulara göre görece kolay olan konular ve öğrendiğinizde dediğim gibi fizikte olduğu gibi aynı şekilde birkaç net ekleyebilirsiniz kendinize. Bu da faydanız olur. Biyolojiye geldiğimizde iki buçuk konum var diyebilirim. Burada size aktarmak istediğim. Bir tanesinden tam emin olamadım. Tam e, bazılarınız için zor olabilir, bazılarınız için kolay olabilir. O yüzden söylesem mi söylemesem mi pek emin değilim ama yine de söyleyeceğim. Hani zor bulanlarınız olursa bakmasın direkt o konuya. İlk iki konum, e, birincisi ekoloji ve ekosistem ekolojisi. İkincisi de e, komünite ve popülasyon ekolojisi. Eğer denemelerde göz attıysanız fark etmişsinizdir. İşte besin piramitleri olsun, e, tür, cins, familya, takım vesaire diye giden böyle küçükten büyüğe sıralamalar olsun. E, bunlar e, zor gözüküyor evet ama bir kere öğrendiğinizde hemen kapıp böyle sonrasında tüm soruları çatır çatır kolayca yapabileceğiniz konular. E, son olarak da yarım e, dediğim konum kalıtım. E, ben kalıtımdan gerçekten çok zevk alıyordum. Ve e, bir kere öğrendikten sonra da sorularını yapması çok zevkli geliyordu. Ama size öğrenmesi zor gelebilir. E, eğer kolay gelenleriniz, bunu yapabilirim diyenleriniz olursa da öner- önereceğim bir konu. Çünkü neredeyse her denemede çıkıyor kalıtım konusu da. Benim örnek verdiğim konulara ek olarak kendinizin e, kolayca öğrenebilirim ben bu konuyu dediğiniz konular varsa e, bunları da aralarına ekleyerek ya da benim verdiklerimden çıkartıp kendi daha iyi olacağını düşündüğünüz konuya ekleyerek kolayca işte beş net seviyelerine gelebilirsiniz. Evet, şimdi geldik ikinci bölümümüz olan beş ve on net arası bölüme. Ee, ben de kendim sene başında bu bölümdeydim ve uzun süre gerçekten bu bölümden çıkamamıştım. Eğer bu aralıktaysanız e, belli bir temeliniz vardır. Hani bazı soruları yapabiliyorsunuzdur ama böyle görünce neye uğradığınızı şaşırdığınız, böyle ben ne yapacağım, bu nasıl bir soru vesaire dediğiniz ya da doğru bildiğinizi sanıp e, yanlış yaptığınız da çok fazla konu vardır. E, eğer bu aralıktaysanız size önerdiğim şey şu. E, bildiğiniz konuları bir önünüze yazın, koyun. Ben hangi konuları biliyorum diye. Kendinize dürüst olun. Ve e, bu konulara bağlantılı olan konuları öğrenmeye çalışın. Yani şöyle örnek verebilirim bu konuda. Fizikten e, örnek vereyim. Fizikte diyelim ki siz enerji konusunu biliyorsunuz ama ısı ve sıcaklık konusunu bilmiyorsunuz. Sizin ısı ve sıcaklık konusunu öğrenmeniz gidip de sıfırdan optiğe başlayıp optiği öğrenmenizden çok daha kolay olacaktır. O yüzden beş on net arasındaysanız e, tamamen bağımsız konulara yelken açmaktansa sizin bildiğiniz konulara yakın olan konuları kavramaya çalışıp onları öğrenip onların üzerine gidip sonra denemelerde kendinizi bu konuları yapacak hale getirirseniz daha faydalı olacaktır ve daha kısa sürede sonuç alacaksınızdır.
Geldik üçüncü bölümümüz olan on on beş net aralığına. Ee, ben kendim bu bölümde beş on net arasında takıldığımdan çok daha uzun süre takılmıştım. Ve bir türlü kendimi işte on yedi on sekiz netlere atamıyordum. Sürekli işte on iki net, on üç net vesaire o, o seviyede netlerim geliyordu. Ben bundan şöyle kurtuldum. Sürekli deneme çözdüm. Ve denemelerden sonra da sürekli yapamadığınız konular oluyor. Benim de vardı. Ben de bu konuların üstüne gittim. Sürekli yapamadığım konuları tespit ettim ve onların üzerine yoğunlaşarak kendimi on beş net üstüne, işte sınavda da on beş net yaptım zaten ama, e, sınavdan önceki haftalarda devamlı olarak on yedi on sekiz net bandında yapabiliyordum. E, dediğim gibi böyle sürekli deneme çözüp denemelerden sonra, e, yapamadığım konulara odaklanarak kendimi on beş net üzerine attım. E, burada son, e, birkaç ayımızı artık T Y T Fen'e mi ayıracağız? A Y T daha önemli, işte T Y T matematiğim artmıyor vesaire diyenleriniz olabilir. E, burada yani zaten on net üzeri yapan bir sayısal dışı öğrencisiyseniz siz gerçekten hani yüksek bir hedefiniz vardır. En azından ilk bin hedefliyorsunuzdur. E, burada yani şunu fark etmeniz gerekiyor ki sizi yanınızdakilerden ayıran biraz da T Y T fen olacak. Çünkü artık herkes işte A Y T'de belli net bantlarını aşabiliyor. Ne bileyim, Türkçe'de olsun, matematikte olsun herkes belli bir net seviyesinin üzerinde. Ama benim kendi gözlemlediğim eşit ağırlıkçılar, sözelciler, işte, e, dilcilerde kimse T Y T fene bakmıyordu bile. Çok az süre ayırıyordu. Ve eğer siz başarılı olmak istiyorsanız yanınızdakilerden, e, farklı bir şey koymanız lazım ortaya. E, yanınızdaki insan sizden matematikte bir iki soru fazla yapmış olabilir ama siz gidip de fenden dört beş sorunun üstüne çıkarsanız yani sonuçta onun önüne geçmiş olacaksınız. Bu da fark koyabileceğiniz bir alan olabilir. Daha kolay net arttıracağınız bir alan olabilir. O yüzden ciddiye almanız gerekiyor gerçekten. Geldik son net aralığımıza, on beş yirmi net arası. Yani buraya geldiyseniz artık sizi tebrik ederim gerçekten. Çok güzel bir şey başarmışsınız. Özellikle sayısal öğrencisi olmayanlara söylüyorum bunu. Ee, burada yapmanız gereken şey belli artık. Düzenli deneme çözmeye devam edip artık günde iki üç deneme çözmenize gerek yok. Ee, günde bir tane deneme, belki iyi hissettiğiniz günlerde iki tane denemeyle, e, hatalarınızın üzerine gidin. Öyle full'e doğru devam edersiniz artık. Videonun sonuna geldik. Ee, dediğim gibi bir, bu aslında bir, e, yol haritası oldu T Y T fen için. Sıfırdan yirmiye doğru çıktık videoda. Videoyu beğenmeyi, e, önerilerinizi ve belirtmek istediğiniz herhangi bir şeyi yorum atmayı, kanala abone olup, e, bildirimleri açmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşürüz.
Ihlamur ister misin?